Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Sağ ol, kapaklar almaya geldik.
İyi, uzun zamandır gelmeysin diyor.
Ee, İstanbul'daydım, kırk gündür yeni geldik.
İyi.
Oldu, teşekkür ederim.
Pandemiden sonra gelip gitmeye başladı. Kapak sormaya başladı. Benim de bir küçük elemanım vardı. Yani yeğenim daha doğrusu yardıma geliyordu. Bizim de aklımızda vardı ama gençlerin akılları daha ileride. Şimdiki gençler biraz daha akıllı. Abi neden kapakları toplamıyoruz? Her gün dünyanın suyunu çöpe atıyoruz. Kapaklar hep çöpe gidiyor. Bir kutu koyalım, biz de toplayalım. Öyle başladık. Amca da hemen hemen e, ayda bir kere gelip kapakları alıp gidiyordu. Bir ara bir ara verdi. Herhalde rahatsızlanmış. Geldi. Yine kapaklarını verdik. Böyle başladık bu işe.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kapak almaya geldim. Varsa.
Vereyim.
Kayınvalidem bendeydi. Benim torunum, ben ille neneme tekerlekli sandalye alacak, alacağım diye başladık. Toplamaya başladı. Her zaman kayınvalidem öldükten sonra torunum bu işi bıraktı. Ben devam ettim. Tam iki buçuk senedir ben kapak topluyorum. Buradan Cumhuriyet Caddesi'nden başlıyorum ta Beşkilse'ye kadar, oradan dönüyorum. Yolların kenarlarında ne kadar kapak varsa topluyorum. Çok arkadaş şey yaptı fakat bazıları buna sıcak bakmadı yani. Adam dedi kim uğraşacak bu hastalık zamanında kapağına mapağına, fakat ben yılmadım. Tam altı çuval mavi kapak topladım. Aynı zamanda spor yapıyorum. Bu yürüyüşleri devamlı, hiç durmamak şartıyla. Her gün yürüyüş yapıyorum. Bu içtiğiniz su kapaklarını bir yere, bir miktarı bir yere toparlayın ve dedim birilerine verin dedim. Kim çok toplayan var verin. Ama şu anda Gümüşhane'de çok toplayan var. Birleşelim, beraber gönderelim. Bu kapakları beraber gönderelim ee, ve daha çok sandalye hastanemize gelsin. Biz bunun peşindeyiz. Başka hiçbir şeyimiz yoktur yani. Herkese buna karşı bilhassa esnaflara, kahvecilere, lokantacılara bu kapakları birleş toplasınlar. Toplasınlar, bir kutuya koysunlar. Bu işi yapalım, toplayalım, duyarlı olalım. Bu hastanede sandalye çok olursa beklemezdik. Sandalye, hastalarımız sandalyelerle beraber uyanı bu yanı taşırız. Bunun için her şeyi devletten de beklemeyelim. İnsanlar bunu madem oluyorsa, bu kapaklar geri dönüşüm olup da veriyorsalar biz de bunlar istifa etmemiz lazım. Bu herhangi bir para istemiyorlar, bir şey istemiyorlar, herhangi bir sorun yoktur. Eğer bunu bilip de bir nereye gönderecekseler ben her zaman hazırım. Ben bu altı çuval kapağı vermeye hazırım. Toplanalım, birlikte gönderelim. Gücüm yettiği kadar toplayacağım. Ben şu anda bunları nereye teslim edeceğimi de bilmiyorum. Ha, ben bir televizyondan izledim. Kapakları gücüm yetene kadar, ayağım tutana kadar her gün toplayacağım. Hiçbir zaman bırakmayacağım. Ben İstanbul'a gittim. İstanbul'da dahi kapak topladım. Hiçbir yere, nereye gidersem gideyim, içtiğim suyun kapağını ve gördüğüm kapakların hepsini alıp birleştiriyorum ve şey yapıyorum. Hiçbir zaman bırakmayacağım. Açayım ağzını da.